Hadi bakalım. Bugün dostum sizlerle birlikte Afrika'da kuyu inşa ettik. Dostum bu adam inanılmaz bir adam. The Mr. Beast Afrika'da tonlarca su kuyu. Oğlum bu adamı seviyorum. Bu adamı harbiden seviyorum. 100 tane kuyu açacağı bir tane video varmış. İzliyoruz hocam.
Edeceğimiz 100 kuyudan ilki bu.
Şimdiden like'ını atıyorum.
Aa, su!
Su çıktı.
1.
Su çıktı!
Oh, oh.
Ah, lanet olsun.
Bir saniyeden kısa bir sürede Kenya'daki küçük bir köyün sınırsız temiz içme suyuna kavuşmasına şahit oldunuz. İlki bitti. Afrika'da 99 kuyu daha açacağız. Bu videoya bayılacaksınız. Bu 100 kuyu toplamda 500 bine aşkın kişiye temiz içme suyu sağlayacak. Kenya'nın bu kısmında birkaç kuyu daha inşa ettikten sonra güneyde Nairobi'deki bir okulu ziyaret ettik. Ve bizi gördüklerine çok sevindiler. Nasıl gidiyor? Bunu hiç beklemiyordum. Karşılama için teşekkür ederim. Ne desem bilemiyorum bile. <laughs> Hepinize teşekkür ederim.
Oğlum çok iyi adam lan.
Köy halkı bizi karşılamak için bir tören hazırlamış ve Nolan kendini kutlamalara kaptırdı. Nolan
Ama su çıkartıyor diye bizim chatten de bir tane lavuk da dünyanın en iyi montajı diyor ya.
ömrümde gördüğüm en tuhaf insan. Kendim de tuhaf olmama rağmen söylüyorum. Okulu biraz gezdikten sonra...
İşte misafirimiz geldi.
Keyifler nasıl? Gününüz iyi geçiyor mu? Tanıştığıma memnun oldum. Öğretmenlerden biri öğrencilerin şu an kullandıkları su kaynağını gösterdi. Bu nehrin içmesi son derece tehlikeli suyunu kullanıyorlar. Öğrencilerin kullandığı su buradan mı geliyor?
Evet.
Akıl almaz.
Evet, öğrencilerin hep ishal şikayeti oluyor veya tifoya yakalanıyorlar. Çünkü su kaynağı olarak burayı kullanıyoruz.
Evet.
Tedavi etmeye çalıştık ama işte durumu görüyorsunuz. En nihayetinde hayat devam ediyor.
Ah lan.
Sonuçta suya ihtiyacımız var.
Oğlum bu su içilir mi ya? Su içilmez kanka.
Durum son derece içler acısı. Çocukların bu tehlikeli su kaynağını kullanması ömürlerinin kısalması, hatta bazen de sona ermesiyle sonuçlanıyor. Neyse ki bu köyün artık böyle bir sorunu olmayacak. Bu kaskın bana olacağını sanmam.
Oh. <laughs>
Kafam çok büyük. Bakalım burada su bulabilecek miyiz? Oh, oh, oh.
Yağmur yağıyor. Çok güzel.
Su yer altından çıkarıldıktan sonra buna benzer devasa varillere pompalanıyor. Su kulelerinin dolumu tamamlanınca çevredeki köylerin yalnızca temiz içme suyu ihtiyacı değil, aynı zamanda basınçlı su ihtiyacı da karşılanacak. Böylece çamaşır yıkarken artık kirli su kullanmak zorunda kalmayacaklar.
Hadi çekin.
Nolan'ın annesini baz alırsak o şey ne kadar ağır?
Oğlum iyi adamsın lan Mr.
Nolan'ın annesinin iki katı.
Beast.
Ah tanrım.
Bak buradan seni aşağı itelim.
<laughs>
Kanka bütün ekiplerde anancılık var yani bak. Bütün ekiplerde bir anancılık var.
Aa, tamam işte oldu.
Onu fark edin kanka bak.
Her şey yolunda.
Özel diye bir şey yok. Herkeste bir anancılık var.
Kenya'da 20 kuyu daha açtık ve işimiz bittikten sonra
Kendisine de kuyu kazmış.
Merak etme, öbür çizmede daha çok su var. İlk 29 kuyuyu nasıl inşa ettiğimizi bilmenizi isterim. Devasa bir sondaj aletiyle yüzlerce metre derinliği kazdık.
Minecraft
Kirli suları açtıktan sonra temiz su içeren bu devasa akifere ulaştık. Ardından tulumbalar aracılığıyla Nairiri gibi Afrika'daki pek çok yerin suya ulaşması için boru hatları döşedik. Bakalım tadı nasılmış? Su gibi. Bu 5 galonluk bidonu doldurmam 1 dakika sürdü. Bu kuyu günde ne kadar su sağlayabiliyor?
Günde 3600 galon.
Bu kuyu okuldaki 400 öğrenci haricinde bütün mahalle ve civardaki köyün de su ihtiyacını karşılamış olacak.
Su için size teşekkür ederiz.
Ha, hiç önemli değil.
Evet.
Bu kuyu 30 yıl boyunca durmaksızın su pompalayacak.
Tamam.
Böylesi büyük bir etkisi olan bir eylemin bir devletin kaynakları, ödenekleri olmaksızın mümkün olmadığını düşünseniz de bu doğru değil. Bu sorunu çözmek gayet mümkün ve tüm insanlığın da çözüm için çaba sarf etmesi gerek.
Başarınızın sırrı nedir peki?
Açıkçası yapmayı sevdiğiniz bir şey bulup uzun bir süre yapmaya devam ederseniz bir gün mutlaka başarılı olursunuz. Şimdi iyice yaklaştıracağım.
Oğlum Mr. Beast harbiden iyi adam ya.
Bizi çekiyor. Güzel değil mi?
Evet.
Oğlum Mr.
Yukarı bakın, bizi çekiyor.
Beast harbi seviyorum kanka.
Tamam, biraz daha yaklaşacağım.
Bu adam beni harbi sarıyor.
Evet. <laughs> Evet, kendinizi görebilirsiniz. Ayrıca bu köy, bu köy ve 12 başka köy için daha su kuyusu açmayı başardık. Ve kuyu açma işlemi devam ederken okullarına da yepyeni bilgisayarlar bağışladık. Beğendiler mi peki?
Hem de çok çok beğendiler.
Ya, beğenmelerine çok sevindim. Mobilyalarla sınıfları yeniledik, kitaplıkları inşa ettik ve içlerini de yeni kitaplarla doldurduk. Her bir öğrenciye birer futbol topu hediye ettik. Ve tüm sınıflara modern beyaz tahtalar ve projektörler koyduk. Projektörü beğendiniz mi? <laughs> Evet.
Önceden kullandığımız tebeşir toz çıkarıyordu ama artık her şey temiz.
Evet.
Gerçekten minnettarız.
Ya ne demek, lafı bile olmaz. Sonra 45. kuyunun yapıldığı bölgeye gittik ve halkın çok daha zor durumda olduğunu gördük. Suya her ihtiyaçları olduğunda ormanın içinde 1,5 kilometrelik tehlikeli bir yolculuğa çıkmaları gerekiyor. Ve üstüne üstlük yolları bu büyük dağdan geçiyor.
Okula su taşıyabilmek için çok erken kalkıyorum. Sabah 4 civarı falan.
Buradan su taşımak çok tehlikeli. Zemin çok kaygan. Yaralanma ihtimali son derece yüksek.
Kuyu açma işlemi sürerken bölge halkı da beni kullandıkları su kaynağını görmeye götürdü. Yani su için bu yolu kat ediyorsunuz. Günde kaç kere?
2 kere.
Günde 2 kere mi? Vay canına. Yani sıradan bir öğrenci bunu mu taşıyor?
Eyvah eyvah.
Evet.
Aman
Oğlum harbiden dedemin bahsettiği o zaman oğlum bizim zamanımızda okullara şuradan buradan gidiyorduk dedikleri yollar burası kanka.
tanrım. Her gün 200 öğrenci yapabiliyorsa ne kadar zor olabilir ki?
Yalan söylemiyorlar oğlum o zaman bu adamlar.
Son derece zor.
<laughs> Olamaz.
Dedemin anlattığı senaryodaki yerler burası o zaman kanka.
Aa, burası çok dik ve bu dağdan inmek çok uzun sürüyor.
<laughs> Her gün böyle.
Bu yolculuğun zorluğu beni oldukça şaşırttı. Ve bu insanlar çeşmeye ulaşmak için bunca zahmete katlanmak zorunda. Üstelik suyu içmek de tehlikeli. Normalde içme suyunuzu buradan mı alıyorsunuz?
Evet.
İçlerinde su varken bu bidonların ağırlığı 18 kiloya ulaşıyor ve bir çocuğun bu dağdan bunları taşıması akıl alır şey değil.
Kadınlar iki bidon taşıyabiliyor.
Ha, o halde ben de taşıyabilirim.
Babacım bakın anancılık yap, cinsiyetçilik yapmayın.
Ve bidonlar dolar dolmaz dağa geri tırmanmanın vakti geldi.
Bunu yapmayın.
Acele edin, gidelim.
Taşırken hiç zorlanmıyor bile. Hallederim, hallederim. Artık temiz bile olmayan su için saatler harcamak yerine okullarına yalnızca 3 metre uzaklıktaki çeşmede bidonlarını doldurabilirler. Ah, çok yoruldum. Sonra 46. kuyuyu açtığımız köye ulaştık ama bir sorunla karşılaştık. Bu köyün tam ortasından devasa ve tehlikeli bir nehrin geçtiğini öğrendik. Şu an tehlikeli görünmese de yağmur mevsiminde su bu yüksekliğe ulaşıyor ve köprü sular altında kalıyormuş. Ve köprünün önemli olmasının
Bak efekti köprüyü dikti adamların, zar zor yaptı köprüyü bile yıktı Mr. Beast ya kanka.
sebebi şu. Köy şu tarafta, hastane ve okulsa o tarafta. Her gün birkaç kez köprüyü geçmeleri gerek.
Bugün lazerle çizmedi.
Bu köprü ne kadar tehlikeli de olsa başka seçenekleri yok.
Su seviyesi yükseldiğinde insanlar, öğrenciler ve hatta hayvanlar akıntıya kapılabiliyor.
Önceden köprüyü geçmeye çalışan 3 kişi hayatını kaybetti.
Bu
Abonelikten çıktım ya. Oğlum sen bir şey söyleyeceğim. Sen şizofren misin? Soğan 26 sen şizofren misin? Sen hayatın boyunca bu kanala abone olmamışsın ki. Bir kere amına koydum ya senin. Bir saniye dur. Bekle kardeşim. Bekle bir saniye. Çok azıcık bekleteceğim seni. Oğlum sen bu kanala hiç abone olmamışsın. Senin 86 tane mesajın var. Sen şizofren misin? Sen doğru düzgün yeni bile takip etmemişsin. Sen zaten gelmesen ne olur kanka? Deli deli işler yapma ya. Abonelikten çıktım ya.
yaşam kaybı akıl almaz ve kabul edilebilir değil. Durumu öğrendiğimiz an yardım etmeye karar verdik. Ve
Kardeşim Mr. Beast'e denilene bir de bana denileni anlarım. Bu adam bana söyledi o lafı. Ben yakalarım kardeşim.
kuyuya ulaşmalarını
Burada en büyük şizofren benim. Benimle kapışamazsın.
sağlayacak köprünün inşaatı tamamlandıktan sonra biz de Kenya'nın 320 kilometre ötesindeki Zimbabwe'ye gittik.
En büyük şizofren benim. Olmayacağım, yok, sakin değilim.
Yaklaşık bir haftadır Afrika'dayız ve açmamız gereken daha çok kuyu var.
Biraz kokuyorsun.
Çok tuhaf, bu sabah duş aldım.
<laughs> Vay canına.
Evet.
<laughs>
Bitirmeme müsaade et ki kollarımı indireyim. Bu iki kuyu için bana yardım eder misiniz?
Evet.
Evet.
İlk olarak acilen temiz suya ihtiyacı olan yerel hastaneyi ziyaret ettik. İçeri girdiğimiz zaman bu hastanenin köy için ne kadar önemli olduğunu öğrendik. Bu hastanede yılda yaklaşık kaç çocuk doğuyor?
Her ay yaklaşık 50.
Yani yılda 600 çocuk.
Evet.
Vay canına. <laughs> Ama maalesef hastanedeki hamile annelerin su için 1,5 kilometre yürümeleri ve bu ağır kovalarla su taşımaları gerekiyor. Neyse ki yeni bir kuyu pompasının inşası için gerekli masrafları karşıladık.
Oldu.
Yapmamız gereken tek şey pompayı çalıştırmak. Tamam Nolan, hazır mısın?
Hazırım. Tamam.
Şöyle etkileyici bir zoom yapalım. Nolan, düğmeye bastım, çalışıyor mu?
Su akıyor.
Aa, <laughs> gidip görmek ister misin?
Tabii.
Hadi gidelim.
İnsanların hemen şimdi suya erişebilmesine çok seviniyorum. Gerçekten çok güzel oldu bu.
Bizim Nolan profesyonel bir dansçıdır.
Evet.
Sana eşlik etsin.
Neden dans eden hep ben oluyorum?
Ne yapıyor öyle? <laughs> Ah tanrım. Pekala tamam, bu görüntüye katlanmanızı istemem. Temiz su ihtiyaçları haricinde köydeki birçok öğrenci ulaşım sorunu yaşıyordu.
Oğlum bu ne? Shitpost mu yapıyorlar?
Biz de hepsine bisiklet hediye etmeye karar verdik. Çok fazla çocuk olduğunu biliyorum ama biz de çok bisiklet getirdik. Dürüst olayım, ben bisiklet sürmeyi bilmiyorum.
Jimmy anca bisiklet hediye etmeyi bilir.
Bisiklet sürmeyi öğrenmedim hiç. Hadi şu bisikletleri bir sürelim. 3, 2, 1, başla. Herkes beni geçiyor ama dikkat et, bisiklet sürmeyi bilmiyorum. Kimseye çarpmak istemem. Sürmek ister misin? Tamam hadi sür ufaklık, tamam. Bisikletleri hediye ettikten sonra şu sayıya ulaşana kadar kuyu açmaya devam ettik.
69. kuyu!
Güneş enerjisiyle çalışan bu kuyu köydeki çiftçilerin mahsullerinin ve hayvanlarının ihtiyaç duyduğu suyu sağlamak için özel olarak tasarlandı. Elektrik olmaksızın kurak dönemlerde bile suları olacak.
Her panel 200 wattlık ve hepsi pompaya bağlı. Bu pompa saatte 5000 litre su çekebiliyor. Yani tüm köy için sonsuz bir su kaynağı olacak bu kuyu.
İnanılmaz bu.
Zimbabwe'den ayrıldıktan sonra Afrika çapında herkese su sağlamak için yola devam ettik. Ve Uganda'da, Somali'de ve Kamerun'da kuyular açtık. Kamerun'da yaptıklarımızı da görmek isterseniz çok yakında Filantropi kanalında buna dair bir video olacak. Bu köylerde vakit geçirmek, kuyu açmanın ne kadar önemli olduğunu fark etmemi sağladı. Açları beslemek için tarlalara su sağlanıyor. Hastanelerin temiz kalması sağlanıyor ve en önemlisi gelecek kuşağın sağlıklı, uzun hayatlar yaşayarak toplumlarının geleceğini inşa etmesi sağlanmış oluyor.
Temiz suyla birlikte doğacak güneşi bekliyoruz. Su hayattır.
Ve yerel halkın da desteğiyle 100 yıl kullanabilecekleri bu köprünün de inşasını sonunda tamamlamış olduk.
Hayatlar kurtarıldı. Aileler bir arada olacak ve dertlerimizden kurtulacağız.
Bu videoda açtığımız 100 kuyu pek çok hayatı değiştirecek. Ama bu yetmez. O yüzden videonun ardından mümkünse beastphilanthropy.org Taksim Wells adresine giderek ya da aşağıdaki linke tıklayarak para bağışlamanızı rica ediyorum. Bu videodan tek bir kuruş bile kazanmıyoruz. Elde edilen gelirin tamamı dünya çapında bu videoda gördüğünüze benzer kuyuların inşasında kullanılacak. Bir YouTuber'ın bunları yapmasının tuhaf olduğunu biliyorum ama birinin yapması gerek. Ve kimse yapmıyorsa biz yapacağız. Gördüğünüz gibi bu kuyular gerçekten insanların yaşamını değiştiriyor. Ve sonunda 100. kuyu.
Dolar üzerinden mi? Türk lirası üzerinden bağış atılıyor mu? Yoksa dolar üzerinden mi bağış atılıyor? Dolar mı?
Aman tanrım, çok üzgünüm.
Yapma bana.